Fransız otomobil devi Renault, uzun bir zamandır en yeni S U V modeli olan Austral'ı gizlemek için uğraşıyordu. Deneme sürüşlerinde bile karşımıza farklı bir biçimde kamuflaj uygulanan Renault Austral, nihayet tanıtıldı. Renault, bugün itibarıyla, sekiz Mart görkemli bir lansmanla birlikte Austral'ın örtülerini kaldırdı. Dilerseniz şirketin yeni S U V'si olacak Renault Austral ne gibi yenilikler sunuyor, özellikleri ne daha yakından bakalım. Renault Megane Sedan iki bin yirmi iki fiyat listesi. Renault Megane Sedan iki bin yirmi iki fiyat listesi. Ülkemizde çok sevilen ve iyi satış rakamlarına ulaşan Renault Megane Sedan'ın fiyat listesiyle karşınızdayız. Renault Austral özellikleri. Fransız şirket, geçtiğimiz dönemde çok satan modellerinden biri olan Kadjar'ı ürün gamından kaldırmaya ve bu boşluğu da yeni bir S U V model ile doldurmaya karar vermişti. Kadjar'ın yerine geçecek modelin Austral olmasına karar veren şirket, Avustralya'daki fabrikasında çalışmalara hızlı bir şekilde başladı. Bu zamana kadar casus fotoğrafı çekilmeye çalışılan ancak Renault'un uyguladığı parça parça kamuflaj tekniği sayesinde tasarımına dair pek bir fikir edinemediğimiz Austral, gün yüzüne çıktı. Tasarımına baktığımız zaman yeni Renault Austral'ın Megane E-Tech ile epey benzerlik gösterdiğini, ancak bazı yerlerde kendine has karakteristik özellikleri olduğunu da görüyoruz. Megane E-Tech ile birlikte gördüğümüz yenilenen ön tasarım ve logo, Austral'de de uygulanmış durumda. Gelelim yeni Renault Austral'in motor seçeneklerine. Fransız üreticinin yeni modeli, kaputun altında iki farklı motor seçeneğine sahip. Bunlardan ilki, toplamda iki yüz beygir üreten tam hibrit bir motorken ikincisinin de on iki Valve'lık mild hybrid teknolojisi ile donatılmış bir virgül üç litrelik benzinli bir motor olduğunu görüyoruz. Mild hybrid yani hafif hibrit teknolojisine sahip bu motorun da kendi içerisinde yüz kırk ve yüz altmış olmak üzere iki farklı güç çıkışı seçeneği bulunduğunu söyleyelim. C segmentinin en yeni üyesi Renault Austral, dört virgül elli bir metre uzunluğa ve bir virgül seksen üç metrelikte bir genişliğe sahip, beşten fazla renk seçeneğine ve üç farklı jant boyutu seçeneğine sahip olacak yeni Renault Austral'in satışları iki bin yirmi iki yılının ortalarında, teslimatı da sonbahar aylarında yapılacak.